Dal, yüz, kepçele.
Bak Selim, bir kurbağa.
Senin oyun havuzunda ne işi var Nick?
Bana soracak olursan kurbağalama yüzüyor.
Havuzda yüzmeyi düşünüyorsak onu buradan çıkarmalıyız Nick.
Biri havuzda yüzmek mi dedi?
Ama bu kedi.
Hem de şapkadaki kedi.
Etrafa su fışkırtmayı ne kadar severim anlatamam.
Ama biz havuza giremiyoruz ki kedi. Bak.
Aman da aman, nesi var bunun?
Zavallı küçük kurbağa sanırım içeri atlamış ama dışarı çıkmayı başaramıyor.
O zaman ona yardım edelim. Buraya gel kurbağacık. İzin ver yardım edeyim. Hey! Aa, onu yakalayamıyorum.
Şimdi ne yapacağız?
Sudaki şeyleri yakalama konusunda uzman bir arkadaşım var. Şıp şıp göletinde yaşayan pelikan Pelin.
Kurbağayı yakalamamıza yardım eder mi?
Gidip bir soralım. Önce annenizden izin almanız gerekiyor tabii.
<laughs> Anne! Kediyle birlikte şıp şıp göletine gidip sudaki yaşayan şeyleri yakalayan pelikanlara bakabilir miyiz acaba?
Sudaki şeyleri yakalayan pelikanlara mı? <laughs> Olur ama dikkat edin, üzerinize su sıçratmasınlar sakın.
<laughs> Teşekkür ederiz anne. Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim.
Şıp şıp göleti tam bana göre bir yere benziyor. Etrafa su sıçratmaya bayılırım ben.
Ben de öyle. Özellikle de banyo yaparken. <laughs> Hazır mıyız kemerler? Rüzgar yola çıkmaya hazır.
<laughs>
Eğlenceli değil mi?
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür, şapkadaki kediyle çıkalım yola. Şıp şıp göletine, Pelikan Pelin'e gidiyoruz. Kurbağayı çıkarmak için yardım istiyoruz. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür. İşte geldik.
Şıp şıp göleti ne kadar büyükmüş.
Pelikan da suyu çok seven bir kuştur. Bu yüzden şimdi hemen gemi düğmesine basmalıyız.
Ha? Sen pelikan görebiliyor musun Nick?
Bilmiyorum ki. Nasıl kuşlar bunlar?
Pelikanlar harika kuşlar ve biraz da şeyler. Ee, onların kocaman bir...
Sıska ve tıknaz mı? Burnu var.
Gagası.
Evet! Ve suyun altında açılıp kapanan büyük bir torbası.
Hmm, torba mı?
Pelikanlara inanmak için onları görmek gerek.
Hı? Pelikan Pelin bu mu?
Pek sanmıyorum. Bu kuşun gagasının altında torba yok ki Nick.
İyi bir gözlem.
Ha?
Oh.
Ah, hey!
Ha, merhaba.
Sümsük kuşu Sümbül'le tanışın.
Merhaba.
Merhaba, bu gerçekten muhteşem bir dalıştı.
Teşekkür ederim. Biz sümsük kuşları dalışta uzmanız.
Pelikan Pelin'i tanıyor musun? Sudaki bir kurbağayı yakalamamıza yardım edecek.
Ha, bunun için pelikana gerek yok ki. Biz sümsük kuşları suda bir şeyler yakalamak konusunda da uzmanızdır.
Gerçekten mi? Nasıl yapıldığını gösterir misin?
Elbette. Yalnız önce bana yakalayacak bir şeyler gerek. Örneğin e, leziz bir balık.
Bana bakmayın sakın.
Yakalanacak bir şey mi gerek? Hiç gerek yok endişeye. Bir ıslık çalmak yeter şey birle şey ikiye. Bize balık gibi bir şey gerek, yaklaşık bu boylarda. O oyuncak robot balık işimizi görür. <laughs> Fırlatmaya hazırlanın.
Aa!
Suyun altına girdi.
Onu nasıl yakalayacaksın?
Şimdi izleyin beni.
Yaşasın! Yukarıda balık bulamazsın.
Hayır ama ne kadar yükseğe çıkarsam balığı yakalamak için o kadar derine dalabilirim çocuklar.
Su altı dürbünümle Sümbül'ü seyredebiliriz.
Olamaz.
İşte robot balık gidiyor.
Ve işte Sümbül geliyor. Hadi Sümbül, hadi Sümbül, hey!
Hadi hadi, hadi. <laughs> Yaşasın.
Hadi, hey! Baksana, bu çok çabuk oldu.
Evet, çünkü ben suyun altında uzun süre kalamam.
Yüksekten dalmak suda bir şey yakalamak için harika bir teknik.
Hadi eve dönüp dalalım o zaman.
Bekleyin. Nick'in oyun havuzu o kadar derin değil ki. Oraya dalamayız.
Sally çok haklı.
Ah, bu çok üzücü. Pelin'e onu aradığınızı söylerim, yani görecek olursam.
Teşekkür ederiz Sümbül, hoşça kal.
İyi dalışlar.
Görüşmek üzere.
Sümsük kuşları da harika ama bize bir pelikan gerek. Pelin! Hu hu, Pelin!
Pelikana ihtiyacınız yok sizin.
Ha?
<laughs> Biz karabataklarda suda bir şey yakalamakta uzmanız.
Gizlice yaklaşmada da ustadırlar. <laughs> Karabatak Karagül'le tanışın.
Merhaba Karagül.
Merhaba, siz karabataklarda sümsük kuşları gibi yüksekten mi dalarsınız?
Ha, hayır, bizim kendi tekniğimiz var tatlım. İzleyin ve nasıl olduğunu görün bakalım.
Harika. Bu çok eğlenceli görünüyor.
O zaman neden hep birlikte yüzmüyoruz?
Yaşasın.
Ama beni saymayın, ben suyumu biraz daha tuzsuz seviyorum.
Hey, Karagül suyun altında yüzmekte çok başarılı.
O koca ayaklarına yetişmekte bayağı zorlanıyoruz.
Ayaklarınızı kara gürünküler gibi hareket ettirmeye çalışın.
Karagül'ün tekmeleri suyun altında çok hızlı ilerlemesini sağlıyor.
Biz de deneyelim.
<laughs>
Bakalım robot balığı yakalamayı başarabilecek mi?
Yaşasın!
Yaşasın! Hadi Karagül hadi!
Hadi Karagül hadi!
Yakaladı! <laughs> Gerçekten harikaydın. Robot balığın en ufak bir şansı bile yoktu.
Teşekkür ederim. Nefesimi uzun süre tutabilmem suyun altındaki şeyleri yakalamamı çok kolaylaştırıyor.
Bence perdeli ayakların da büyük faydası oluyor.
<laughs>
Nefesimizi uzun süre tutmak ve hızlı yüzmek bir şeyler yakalamamızı kolaylaştırıyor.
Hadi gidip o kurbağayı yakalayalım.
Durun, Nick'in oyun havuzu ancak bileklerimize geliyor.
<sighs> Ve ben nefesimi karabataklar kadar uzun süre tutamıyorum.
Karagül'ün tekniği onun suda bir şeyler yakalaması için çok uygun ama bize göre değil.
Sanırım Pelikan Pelin'i aramaya devam etmeliyiz.
Onu nerede bulabiliriz?
Sahile yakın yerlerde dolaşmaktan hoşlanır. <laughs> Bir şey değil.
Teşekkür ederiz Karagül.
E şimdi yakalamam gereken gerçek balıklar var. Oo, sen alınma sakın.
Alınmadım.
Görüşmek üzere.
Hmm. Ben bir pelikan olsaydım nereye giderdim?
Ay!
Merhaba.
Aman.
Sen de kimsin?
Ha, şu kocaman gagasına bir bakar mısınız? Altında da büyük şişkin bir torba var.
Bu çok etkileyici değil mi?
Sen Pelikan Pelin olmalısın.
Evet öyleyim. Sümsük kuşu sümbül balık yakalama oyunu oynadığınızı söyledi. Ben de oynayabilir miyim?
Bana sormayacaksın herhalde.
Elbette.
Senin de oynamanı çok isterim.
Bu defa o kadar kolay olmayacak.
Kaç robot balık kaç!
Aa, inanmıyorum, ne kadar eğlenceli.
Olamaz.
Pelin robot balığı nasıl yakalayacak kedi?
Yüksekten mi dalacak?
Uzun süre nefesini mi tutacak?
Yaşasın!
Oo, oo, durun durun, yavaş olun biraz. Aa, aa, aa. Hayır.
Bu gerçekten harikaydı.
Bu iş böyle yapılmalı işte.
Teşekkür ederim.
Kimse sudaki şeyleri pelikan kadar iyi yakalayamaz. Bir balık bile buna karşı çıkamaz. Öyle değil mi balık?
İmdat!
Ha!
Buradayım çocuklar, merhaba.
Orada ne işin var senin? Oyun oynamayı bırak artık.
İmdat!
Oyun oynadığını sanmıyorum kedi.
Balık gölete düşmüş.
İsterseniz ben balığınızı keseme alıp size geri getiririm.
Hiç gerek yok.
Seni izledikten sonra yapmamız gerekeni biliyoruz. Yardıma geliyoruz balık. Bütün motorlar geriye kaptan.
Biri bana yardım etsin. İmdat! İmdat!
Dayan biraz balık, biz seni yakalarız.
Tıpkı pelikanın yaptığı gibi.
Hiç merak etme sen.
Ha?
Yakaladım.
Ah.
Yaşasın!
Beni kurtardığınız için sağ olun çocuklar.
Şimdi kurbağayı da oyun havuzundan kurtarabiliriz. Bir file bunun için yeterli olacaktır.
<laughs> Bence sakıncası yok.
Sümsük kuşları sever yüksekten dalmayı. Karabataklar nefeslerini tutarak tarayabilir suyun altını. Ama suda bir şey yakalamak için örnek alınması gereken bence pelikandır büyük kesesini sürükleyen.
Çok güzel Nick. Hadi dene. Çok az kaldı. Evet, başardın.
Tıpkı Pelikan Pelin gibi yaptım. <laughs>
Güzel çalışmaydı. Şimdi sıra havuz kutlamasında. Sona kalan dona kalır. Yaşasın! Ay olamaz. Biraz daha su gerekecek. <laughs>